Merhaba sevgili izleyiciler, Teknosa sponsorluğundaki teknoloji turumuzda Samsung standındayız. Samsung'un ev elektroniği için geliştirdiği yepyeni iki teknoloji var. Buna yakından bakalım. Samsung ev elektroniğinde de oldukça iddialı sevgili izleyiciler. Şu anda iki tane yeni cihaz geliştirilmiş durumda ve C E S'te oldukça popüler. Birçok kişi şu anda bu cihazları kayıt altına alıyor ve öğrenmeye çalışıyor ne olduğunu. Şimdi sol taraftaki bir çamaşır makinesi sevgili izleyiciler. Sağ taraftaki de bir kurutma makinesi. Yeni nesil çamaşır makinesinde neler olduğuna bakalım. Şimdi yukarıda bir başka hazne daha var sevgili izleyiciler. Bu gerçekten çok özel çünkü yıkayacağınız çamaşırın miktarı az ise buradaki alanda yıkıyorsunuz. Şurada. Eğer daha fazla hacme sahip bir çamaşır yıkayacaksanız da şuradaki alanda yıkıyorsunuz. Bu da hem enerji tasarrufu hem de zaman tasarrufu anlamına geliyor. Şuradaki ekran Samsung'un şu anda satışa sunduğu zaten en yeni nesil çamaşır makinelerinde de var sevgili izleyiciler. Sağ tarafta da yine benzer teknoloji. Bu bir kurutma makinesi. Amerikalılar çok seviyor ama Türkler henüz bu kadar fazla kurutma makinesine e, ilgi göstermiyor ama ileride ne olacağı da belli değil tabii ki. Bu kurutma makinesi de tıpkı çamaşır makinesi gibi çalışıyor sevgili izleyiciler. İki alan var. Şurada biraz daha az hacme sahip olan e, giysiler kurutulabiliyor. Aşağıda ise çok daha büyük hacimli giysiler kurutulabiliyor. Samsung'un AddWash teknolojisi var biliyorsunuz sevgili izleyiciler. Bu teknoloji şu işe yarıyor. Diyelim ki çamaşır makineniz çalışıyor. Siz bir çorap ekleyeceksiniz. Yani şuradan girebilen bir ufak e, bir şey ekleyeceksiniz. Yapmanız gereken tek şey şu kapağı açmak, içine atmak. Böylece suyu tekrar boşaltmanıza gerek kalmıyor. Hem de çevreye karşı da saygılı olmuş oluyoruz sevgili izleyiciler. AddWash teknolojisinden hemen sonra biraz ileride göstermiş olduğum iki yeni teknolojiyi de da, e, şu anda Tüketici Elektroniği Fuarı'nda ziyaretçilerin beğenisine sunuyor. Samsung sadece akıllı telefonlarda, tabletlerde, dizüstü bilgisayarlarda değil sevgili izleyiciler. Ev elektroniğinde de gerçekten çok iddialı bir marka. Tüketici Elektroniği Fuarı'nda ne gibi yeni teknolojiler olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.